Ailenin geçimini sağlayamayan eş için hakimin alacağı önlemin adı tedbir nafakasıdır. Tedbir nafakası isteyen kişide kusur gözetilmez, aranmaz. Bu tam kusurlu eşin dahi tedbir nafakası talep edebileceği, isteyebileceği anlamına gelir. Eşlerden biri hem kendisi için hem de ortak çocukları için tedbir nafakası isteyebilir. Hakim tedbir nafakası hakkında karar verirken eşlerin sosyal ve ekonomik durumlarını inceler. Tanık dinlenmesine, polis araştırmasına karar verebilir. Eşlerin gelirleri, maaşları, kira ödemeleri, eğitim, öğretim masrafları, mutfak masrafları ve diğer ihtiyaçları nelerdir? Bakmakla yükümlü oldukları kişiler var mıdır? Gayrimenkulleri bulunmakta mıdır? İşte hakim bunları gözeterek tedbir nafakasına karar verir. Zira maddi durumu yerinde olan eş kendisi için tedbir nafakası talep edemez. Ancak birlikte yaşadığı ortak çocuklar için tedbir nafakası isteyebilir. Bu nafakanın miktarını hakim takdir eder. Tedbir nafakasına genelde boşanma davası açıldıktan bir süre sonra talep üzerine karar verilir. Ancak mahkeme talep olmasa dahi ailenin geçimi için tedbir nafakası hakkında karar verebilir. Tedbir nafakasının başlangıç tarihi davanın açıldığı tarih olup kararın verildiği tarih değildir. Ayrıca tedbir nafakası aylık ve peşin ödenmesine de karar verilebilir. Eşlerden birinin ortak çocuklara bakıyor ise diğer eşin tedbir nafakası ödemesine karar verilir. Ortak çocuk reşit olduğu tarihe kadar tedbir nafakası devam eder. Ancak ortak çocuk okuyorsa, eğitimi devam ediyorsa, reşit olsa bile mezun olduğu tarihe kadar tedbir nafakası devam edecektir. Boşanma davası devam ederken verilen tedbir nafakasının her zaman arttırılması veya azaltılması istenebilir. Hakim koşullarda değişiklik olduğunun olduğunu tespit ederse tedbir nafakasını azaltabilir veya arttırabilir. Boşanma kararı kesinleşene kadar nafakanın arttırılması veya azaltılması istenebilir. Boşanma kararı kesinleşince tedbir nafakası sona erer. Boşanma kararında eşlerden biri için yoksulluk nafakasına ve ortak çocuk için iştirak nafakasına karar verildiyse bu nafakalar işlemeye başlar.